Tabii ki böyle bir masada modadan <laughs> kopmamız mümkün değil ama birazcık konuyu değiştireceğim. Sabah kalktığınızda bunu yapmadan dışarıya adımımı atmam dediğiniz bir ritüel var mı? Senden başlayayım hadi.
O kadar çok ki. <laughs> Oh, onu düşündüm geçenlerde.
Ritüeller kraliçesi.
Ay Güneş ne kadar meşgulsün sabahları. Var da var yani <laughs> kahvem var, cilt bakımım var işte.
Çok erken mi başlıyorsun güne?
İyi mi? Çok altı buçukta kalkıyorum işte çocuklarımı yolluyorum. Ondan sonra e, limonlu sıcak suyum var. Hani çok spesifik, çok böyle hoş değişik bir şey yok ama uzun süren bir başlangıç ritüelim var.
Güzel. Senin Ece.
Çocuklu annelerin zaten bir çocuklar için kalkma ve gözlerinin kapalı olduğu bir süreç var sabahları.
Oraya da geleceğim.
Ama kesinlikle kahvemi kendim çekiyor ve demliyor olmam gerekiyor. O taze kahveyi...
Hmm.
Sabahları kahve çekebiliyor musun?
Evet.
Ay şahane.
E, çünkü <laughs> şöyle, e, kesinlikle o düzeneyi kurmuş olman gerekiyor.
<laughs> Ece'ye gelsin sabah.
Yani kahve çektiğim makinem, demleyeceğim yer. Yani orada bir kahve barım var benim. Her türlü farklı çekirdeklerim. E, düşünüyorum bir gün önce ne içmiştim, o çiçeksi miydi, o da. Çünkü o benim sabah ritüelim.
Senin Ezgi.
Ben e, sabahları yani ilk uyandığımda bir kere işte hiç böyle telefon, telefon hiçbir şey elime almadan böyle bir yatakta kalmayı ki alışkanlık haline getirdim kendime ki böyle bir hani çok uzun değil, maksimum beş dakika. Hani güne iyi başlamak, işte hani kendimi yükseltmek, enerjimi yükseltmek gibi bir. Ondan sonra zaten işte bir malum tempo başlıyor.
Senin Pelin.
Benim e, epey erken başlıyorum güne. E, çocuğu hazırlıyorum, okula götürüyorum ama herhalde uyanır uyanmaz tabii ki de yaptığım ilk şey o başımın ucundaki telefonu açıp şöyle bir aynen ne yorumlar gelmiş, kim kime sövmüş, kim kime bir şey yapmış filan, böyle silinecek, uçurulacak filan kişiler varsa onları hallediyorum hemen.
Dün gece kimler neler yapmış bakalım diye.
İyi ki artık o benim ritüelim oldu yani gerçekten güne öyle başlıyorum.
Senin Banu.
Vallahi ben de yalan söyleyemeyeceğim. Hemen telefonumu açıyorum.
Ben, ben de senin imajın ilk yaptığın şey spor yapıyorsun gibi bir imaj var bende.
<laughs> Sonra, sonra sonra.
Benim mesela yani sabah kalkar kalkmaz tek istediğim şey ilk yarım saat, yani yataktan kalkıp filtre kahvemi yapıp, senin kadar uğraşmıyorum tabii ki. Filtre çok da anlam- anladığımı söyleyemem kahveden. Ee, ama hani kahve, o ilk yarım saat hiç kimseyle konuşmamak istiyorum. Peki o zaman size bence bunun üzerine sorulacak en doğru soru. Hepinizin çok yoğun tempoları var. Ee, ve bu tempoda ev, çocuk ve iş üçlüsünü nasıl yönetiyorsunuz? Yönetemiyoruz.
Yönetemiyorum.
Yani
Yönetemiyoruz.
Hayır, ben bir yerde patlak veriyorum yani mutlaka.
Kim yönettiğini izliyor bana.
Ben, ben iyiyim yani ama benim şöyle bir avantajım var. Ee, bizim eşimle bir iki gün off günümüz var. Yani çocukların, evet muhteşem bir şey.
Mükemmel bir şeyden bahsediyorsun.
Yani çocukların işte e, annelerine ve babalarına gitti ve bizim Ercan'la baş başa kaldığımız bir iki böyle balayı günümüz var. Orada bence enerjiyi topluyorum. Ondan sonra full giriyorum haftaya. Ee, evet yani ö- önceliğini onları alarak.
Bu soruyu sana sormamış sayıyorum şimdi sen.
Sorma bana, belki ben sustum zaten konuşurken bir anda bakışları hissedip şöyle bir yavaş yavaş ses tonumu düşürüp.
<laughs> Tamam, o zaman geçiyorum bu soruyu. Çünkü çocuklar sizi yönetiyor. Ben anladım. Ben anladım. O zaman en güzel soru. Tarzınızı nasıl tanımlarsınız?
Of, en zoru.
En zoru. Bu çok zor.
Evet, evet zor yani.
Çok zor bir soru. Tanımlayabilirsin bizim tarzımızı da.
Bayağı zor. Bence biz
Oo.
Oo, evet,
asıl sana soralım.
Bak bunu...
bence de.
Bence evet.
Biz asıl sana soralım.
Bence de.
Hmm, dur şimdi. Kesebiliyoruz değil mi?
<laughs> Şey değil mi, seni hiç beğenmiyorum <laughs> sen.
<laughs> Dayak yer miyim? Dur, önce
<laughs>
şimdi Banu'dan başlayacağım. Banu, yani yirmi yıldır falan tanıyorum Banu'yu. Mesela sende en sevdiğim şey e, aslında çok e, net bir stilin var senin ama o net stilin içerisinde herkesin cesaret edemeyeceği parçaları kendi stiline çok güzel adapte ediyorsun. Mesela Pelin'in de e, Pelin saçının gürlüğü avantajını ve güzel e, mesela takı kullanmasını çok sevdiğim insanlardan biri. Takı kullanmasını çok seviyor ve onunla birlikte çok renk sevmiyorsun. Bazen arada görüyorum böyle renkler ama çok doğru aksesuar, takı, çanta, ayakkabı kullanarak en sade look'u bile birden çok Pelin haline getiriyor.
Evet, evet.
Ezgi'de mesela Ezgi'nin hiç unutmayacağım, e, yıllar önce ama yani bunun üzerinden herhalde bir en az sekiz senesi var bunun. Bir Paris Fashion Week'te sabahın köründe ben daha ayılamamışım. O daha yarım saat yalnız kalma şeyini de yapamamışım oraya koşturmaktan. Ve o soğukta yürürken karşımdan e, böyle shearling sanıyorum tüylü bir ceket vardı üstünde. Bir look'la Ezgi geliyordu karşıdan, siyah beyaz bir e, şey. Ve dedim ki yani bir kadın sabahın, çünkü bu bahsettiğim sabahın sekiz buçuğu filan. Yani sabahın körü.
O meditasyon yapmış o sırada, onu anlamıyorsun.
Yani o yapmış, o çözmüştü onu.
<laughs>
Bugün anladık onu. Ama bir kadın sabahın bu saatinde bu kadar kusursuz nasıl görünebilir? O zaman bu kadar da samimi değildik yani tanışıyorduk ama onda, ama mesela Ezgi'de de hep çok sevdiğim bir şey. Birazdan Ezgi'ye bunu özellikle soracağım. Ezgi böyle on sene önce aldığı, on beş sene önce aldığı bir parçayla, belki biz onu unutmuşuzdur bile, bir parçayla o kadar Ezgi'ye özgü görünümler yaratan biri ki, yani pek çok kişinin O parçayla onu gündemde tutarak bir şey yapabilmek aklına gelmiyor bence. Bence günümüzün en büyük problemlerinden biri de bu aslında. Ee, Ece'ye gelince, Ece senin aslında çok sade bir stilin var. Yani çok sade. Bence Ezgi'nin de avantajlarından biri hani böyle ufak tefek sarışın kadın olmanın verdiği o devamlı e, hoş durma hali büyük bir e, avantaj bir kadın için. E, ama onun yanında o sade stilini sen de böyle küçük parçalarla hep gündemde tutuyorsun. Mesela hep dikkat ediyorum. Mesela yazın böyle hiç alakasız bir yerde karşılaştık mesela. Ve o olduğunu anlamadım. Arkadan gördüm çünkü. Ve böyle üzerinde yere kadar uzun çizgili bir elbise vardı. Ve o kadar hoş gözüküyor ki ben Ece'yi her gördüğümde şunu diyorum. Ne kadar fresh gözüküyor.
Ne güzel.
Mesela hep o, o taze hissi çok hoşuma gidiyor. Gelelim Güneş'e. <laughs> Diye. Valla Güneş benim e, stiliyle en çok iyi anlamda tabii ki bunu hani e, stiliyle en çok eğlendiğim ve en sürprizli arkadaşlarımdan biri.
Vallahi mı?
Çünkü mesela rengi çok güzel kullanan biri. Genelde herkesin korktuğu bir rengi, bir parçayı Güneş o kadar güzel kendine uygun hale getirir ki.
Garip garip renkler.
Bir de bence sen e, bir çanta markan olmanın da bence etkisiyle bendeki hissin hep çantaya göre stylingini yapıyormuşsun gibi bir hissim var.
Ben aksesuar daha çok seviyorum galiba.
Evet, doğru.
Kesinlikle.
Senin de çok yani hep konuştuğumuz bir şey zaten, o bana hep dalga geçiyor. Hani sen kadın olsaydın ben olurdum, ben erkek olsaydım sen olurdun. Yani
Ay bu güzelmiş ama.
çünkü hani çok sade, çok garantili, hani bugün ne giysem acaba diye düşünmeye gerek duymayan parçaları birazcık takıyla, işte o daha çok takıyla, ben daha çok şallarla vesairelerle hareketlendiriyoruz öyle kendimizce. Euro olmuş on iki.
Biz bir <laughs> bizler çok böyle önemli bir davetteyiz bir gün şeyle, e, Mert'le. Geldi benim yanıma, kulağıma dedi ki bir şey söyleyeceğim sana ama erkekler dışında beyaz erkek gömleği giymiş tek kadın ortamda <laughs> sensin. <laughs> Evet, öyle bir durumum var, doğru. Erkek gardırobu gibi gardırobum.
Ha bazen şey oluyor mesela böyle bir özel bir davet, eskiden daha çok vardı da işte öyle davetler. Mesela işte Azra'yı yiyorum, sen ne giyeceksin Azra diyorum, böyle yapıyor. Hani heyecan verici bir cevap olmayacak bana soracağına eminim.
<laughs> Smoking giyeceğim diyorum, ne giyeceğim? Evet, aynen.
Peki sohbetimiz devam edecek.